Hepinize merhaba arkadaşlar. Hep birlikte suda boya nasıl oluyor onu deneyeceğiz. Arkadaşlar suyumuz gördüğünüz gibi burada. Ben boyayı da alıp geliyorum o zaman. Videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir tane boya aldım. Ee, şimdi onu suya değdireceğim. Arkadaşlar su yavaş yavaş mora dönmeye başladı. Evet, suyumuz mora döndü. Arkadaşlar şimdi içine farklı farklı şeyler yapacağım. Ee, başka bir boyamı alıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, turuncu aldım, mavi aldım, yeşil aldım. Ee, ben ilk önce yeşili deneyeceğim. Aa, arkadaşlar aşağı iniyor, çok güzel. Şimdi maviyi deniyorum. Arkadaşlar mükemmel oluyor. Şimdi turuncuyu yapacağım. Turuncu fazla gözükmedi ama o da çok güzel oldu. Arkadaşlar farklı bir şey oldu. Ee, bakın mavimsi daha çok böyle bir şey oldu. Bay bay.